Elbette. Zaten KOBİ'ler biliyorsunuz ekonominin omurgası. Ekonominin %80'ini KOBİ'ler oluşturuyor bugün Türkiye ekonomisinin. Dolayısıyla yenilikçi finans tam da bahsettiğim gibi sadece bir bankaya gidip kredi almak şeklinde değil, aynı zamanda KOBİ'lere girecek sermaye de onlar açısından çok önemli ve bizim yarattığımız bir fonumuz var bugün, Avrupa Yatırım Fonu'nun destek verdiği, danışmanlık yaptığı bir fon, İVCI. Bu fondan biz özellikle KOBİ sektörünü ele alıyoruz. Özellikle KOBİ'lere bir finans girdisi sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla muhakkak ki ilk ana sırada KOBİ'ler yer alıyor. Ve tabii ki bugünkü dünyada KOBİ'ler yenilikçi o atılımın öncüleri zaten ve bizim yaptığımız bu sermaye girişleri de özellikle teknolojik alanda ilerleme gösteren inovatif KOBİ'leri hedefliyor.